Cümleten selamun aleyküm değerli dostlar. Kırıkkaleli Furkan ile Oyun Kuşu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet değerli dostlar, bugün ne yapacağız? Bugün ee, bu bir yavru dumanlı uçuruyorduk biz. Aslında üç tane kuş uçuruyorduk da biri boz duman, ee, biri dumanlı, biri de yanar döner biliyorsunuz. Dumanlı kanat ekesi yavru teke düşmüş. Ee, ilk teke uçumunu yapacağız şimdi. Hep birlikte ne yapıyor ne ediyor göreceğiz bakalım. Hani e, öyle bir çok bir iddiamız yok. Sadece işte böyle uçuruyoruz, görüyoruz, bakıyoruz, deniyoruz. Bu iş e, deneme yanılma yoluyla e, ortaya çıkıyor. Biz de göreceğiz dostlar, bir uçuracağız. İyisiyle kötüsüyle videoya çekmeye çalışacağız. E, siz de destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Evet, hadi videoya geçelim. Evet dostlar, şöyle kümesimizi bir açalım. Şuradan dumanlımızı, dumanlıyı da ele almadığım için çok aşırı ürkek. Şöyle kümesin kapısını bir kapatalım. Tekrardan uçuracağımız kuş bu. Şöyle elde de durmuyor, alamadım. Kuşumuz bu dostlar. Şöyle. Teke uçuracağımız kuş bu dostlar. Evet, şöyle bir yerine bırakalım. Şöyle bir kendine gelsin. Hemen tabi eski kümesi buradaydı. Oraya gidiyor. İçeride de ses geliyor. Kızmış biraz da. Yani kızgınlıkta uçuyor kuş. Evet. Havada da atmacalar kol geziyor. Bahar da geliyor. Şöyle atmacalar da kol geziyor. Bakın orada bir atmaca süzülerek bu tarafa doğru geliyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada bir yere atmaca mı kılıç kanat mı artık her neyse bilmiyorum. Ama tek uçarken sıkıntı yok. iki, üç, dörtlediğimiz zaman sıkıntı oluyor. Evet. Şöyle bizim bir sihirli değneğimiz vardı. Nereye gitmiş o? Arkaya düşmüş. Şuraya düşmüş. Onu bir alalım. Kuşumuzu ya Bismillah deyip Allah'a emanet edelim dostlar. Şöyle. Hadi kalk. Evet, bir taklayla kalktı diyelim. Kızgınlık da kuş. Kuşumuz iyi kızmış. Evet, ilk teke uçumu dostlar bu. Vallahi hep birlikte göreceğiz. Ne yapacak, ne edecek.
Teke düşmüş maşallah. Ha, yukarıda patladı. Şöyle biz biraz şöyle yukarı üste çıkalım. Üstten daha iyi izleniyor. Şöyle aşağıdan çok iyi izlenmiyor da. Şuradan daha ferah izleniyor böyle. Buradan daha güzel izleniyor. Kuş. Ha. Kuşumuz yukarıda. Erkek dumanlı dostlar. Yalnız kızgınlıkta kuş. Kızgınlığa uçuyor. Hep birlikte şahit olacağız. Ne yapacak, ne edecek? İyisiyle kötüsüyle uçurmaya çalışıyoruz dostlar. Şimdi bunu uçumundan inişine kadar çekeceğim. Bazen taklalı iniyor, bazen boş iniyor. Yani günü gününü tutmuyor. Bakın kızgınlıkta kuş, görüyor musunuz? Bakın nasıl uçuyor leylek gibi. Aslında bunu bir eşe atmak lazım. Şu anda atabiliriz mesela dostlar. Çünkü teke düştüğü için atabiliriz. Şu kızgınlığını atsa kuş daha güzel olur. Bayağı böyle altını doldurmaya başladı. Sefere geldiğinde altını doldurmaya başladı kuş. Bakın kızgınlık da görüyor musunuz? Çok mesafeli. Bayağı tırmanıyor yani. Nereden baksanız bir beş altı metre tırmanıyor. Ama yeni yeni başladı yani daha. Durun bakalım, hep birlikte göreceğiz ne yapacak, ne edecek. Siz de yorumlarda belirtin bakalım oyun tarzını oyun tarzını. Şu kızgınlığını atsa iyi bir şey olur mu? Bakın kızgınlıkta görüyor musunuz nasıl uçuyor? Bak bak bak. İyi kızgınlığa girmiş. Şimdi ben İstanbul'a giderken bunu ekelerin arasına attım. Dişili erkekli karışık kuşların arasına atınca bu kızgınlığa girdi. Normalde teke uçacak kuş veya uçan yavrular ekelerin arasında olmaması lazım. Yani kızgınlığa girebiliyor böyle. Ama yapacak bir şey yok. Biz mecbur kaldık çünkü. Ee, İbrahim abim var. O baktı kuşlara. Şimdi kuşlar da ayrı ayrı olmasın istedim. Yani zorluk çekmesin istedim. Hepsini bir yere aldım kuşların. Kümeslerde yavru da kalmadığı için bakın orada patladı. Kümeslerde yavru da kalmadığı için dedim kuşların hepsini bir yere toplayayım.
O ara kızgınlığa girmiş kuş. Böyle değildi normalde. Eski videolardan bakabilirsiniz. Zaten İstanbul'dan geldim uçurdum. Hedefin üstünde diğerleri mesela indi. Bu hedefin üstünde hedef yoklamaya başladı. Bakın orada patladı. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Güzel olacak maşallah. Şimdi diğer yanar döner teke düşecek. Bir de boz dumanlı var. Onu teke alacağız. İkisinde sıra. İkisi kaldı. Diğer yavrular uçurmaya çalıştım ama bunlara bunların üstüne özen gösterdiğim için, bunlara daha çok özen gösterdiğim için diğer yavruları uçuramadık. Yeni aldığımız yavruları. Bakın. Görüyor musunuz mesafeyi? İyi tırmanıyor. Taban taklalı. Hele bir çökmeye başlasın kuş. Biraz ısı, ısınsın. Ondan sonra bir bakalım. Bu kuş Antalya'dan Cemal abimin kuşu. Ee, kuşu yavruluğunda verdi. Hatta iki tane verdi. Bir boz benekli verdi. Bir bunu verdi. Boz benekli arka, ayağında markayla kaçtı. Yavruyken işte kalktı, gelmedi daha. Biri indirdi. İndiren de kuşçu oldu. Harbi kuşçu oldu yani. Ayağında benim markam varsa markalı kuşu gömüyorlar, affetmiyorlar. Bunun nenesi bende. Nenesi damızlık. Ön perçem dumanlı. Ee, bunun babası gök, anası dumanlı dostlar. Babasını da izledim ben Cemal abi de. Bakın. Görüyor musunuz? Daha yeni yeni dostlar, daha yeni yeni başlamaya, iş kafa kaldırmaya başladı işte böyle. Kuş yeni yeni yapmaya başladı kendini. Daha altını doldurması lazım. Daha iyi çökmesi lazım. Hani ee, iki buçuk metrelere çöküyor şu anda. Ama taban taklalı. Kalkarken taklalı kalkıyor. İnerken taklalı iniyor. Güzel bir yavru işte. Özen gösterdik. Emek verdik. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız. Deniyoruz dostlar. Bakıyoruz yani bu iş gerçekten deneme yanılma işi. Hani bir kuşu aldım hemen oynasın. Çatır çutur göz doldursun. Olmuyor dostlar. Emek olmadan yemek olmuyor.
Çekiyoruz, bakıyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz. İyisiyle kötüsüyle uçuruyoruz dostlar. Yapacak bir şey yok. İyisi de geliyor, kötüsü de geliyor elimize. Elimizden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz yani. Eksisiyle artısıyla. Ama güzel olacak bu kuş. Bu kuş da güzel olacak. Daha tam saatini doldurmadı dostlar bu kuş. Saatini doldurursa da iyi olacak. Daha tam saatini doldurmadı. Şimdi bunun bir eksisini söyleyeyim ben size. Bak bir tane de yabani geziyor. Şu karşıda bir tane yabanici var ya. Adam kuş mu kaçırmış ne kaçırmış, bak buralarda geziyor. Kanadı da yoluk. Boş boş buralarda geziyor ya. Bir kanadı da yoluk. Dün takıldı buna. Evet dostlar. Bak oralarda uçuyorlar. Gelip var ya uçan kuşa takılıyorlar ya. Uyuz oluyorum ya. Bak oralarda yabani yabani uçuyorlar ya. Bir işe yaradıkları da yok arkadaş. Nefret ediyorum ya. Neyse. Moral bozma yok. Hadi biraz morallendir bizi. Biraz bir şeyler yap da moralimiz yerine gelsin. Bak geldiler yine bak bak. Bak geldiler bak burada uçuyorlar bak. Bak. Ya var ya. Nefret ediyorum ya. Tövbe estağfurullah. Geldiler burada uçuyorlar ya. Tam işte en sinir olduğum an yani. Şu teke kuş uçuruyorum ya. Geliyorlar takılıyorlar ya. Nefret ediyorum ya. Hop. Koy git. Çöküşü nasıl ama? Oo, bak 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 tersledi. Tersledi, binaya giriyordu az daha. Vallahi tersledi, binaya giriyordu az daha.
Daha tam yapamadı kendini. Tam yapamadı. Taklaya atar ki taban taklada tersliyor. Bak. Gene terslerse gösteririm. Tam bir şey yapamadı. Tam dolduramadı altını böyle. Taban taklada tersliyor. Çöküyor ya, taban taklaya attım mı tersliyor hayvan. Ne oldum diyor. Tam anlamıyla yapamadı dostlar. Daha yeni yeni başlıyor işte. Ne bekliyoruz daha? Allah herkesin gönlüne göre versin yani. Rüzgar da çıkmaya başladı. Ha, gördünüz. Altını doldurmaya başladı maşallah. Böyle iyisiyle kötüsüyle çekiyoruz dostlar yani. Göreceğiz, bakacağız. Deneyeceğiz. Gene rüzgar da çıkmaya başladı. Bakın şöyle. Tam ben var ya kuşa kuş uçururum rüzgar çıkar ya. Ya nefret etmeye başladım bu işinden. Bu saatlerde rüzgar çıkmaya başlıyor. Bakın dostlar. Bak. Ayar oluyorum ya. Kuş sefere geliyor. Kuş seferi burada başlattıysa, kuş seferi burada başlattıysa ta şu binanın arkasında bitiriyor. Bak. Bak kuş nasıl sürükleniyor. Bak rüzgarla mücadele ediyor kuş. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Uçurduğumda rüzgar yoktu ya. Ağzım dilim de kurudu zaten. Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bu saatlerde ben anlamadım ya. Bu saatler oldu mu var ya. Rüzgar eksik olmuyor buranın. Çözemedim gitti. Atmacası bir dert. Allah'ın gücüne gitmesin. Rüzgar bir dert. Allah'a da büyük konuşmayalım. Yabanisi bir dert. Yani orada patladı. Rüzgar çıktı. Acayip bir rüzgar çıktı.
Ya rüzgar çıkınca böyle ayar oluyorum ben ya. Vallahi var ya kuştan soğuyorum ya. Vallahi kuştan soğuyorum ya. Ya bir video çekeceğiz şurada var ya. Dostlar ha şeyden bahsediyordum ya, bu kuş. Şimdi bu kuşun da uçuşu anormal oldu. Ya bu çok zor alıştı buraya. Kaçtı kaçtı kaçtı, şu ağaca düştü. Oradan kalktı. Ee, buraya çarptı, yakalayayım dedim gitti. Şuradaki ağaç, küçük ağaca düştü, gittim oradan yakaladım. Tekrar kaçtı. Şu çatıya attı, şu çatının üstüne attı. Oradan kişeledim, geldi buraya attı. Ondan sonra şu ya neler neler yani bu kuş, bu kuşu da geç alıştırdım ben. Şey e, geç uçurdum ben. Neden diye soracak olursanız ben uçurduğumda bu e, yavru kanatlarını döküyordu. Yavru kanatlarını dökmeden benim kuşu uçurmam lazım. Uçarken yavru kanatlarını dökmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Bu kuşu geç uçurdum ben. Ben son e, üçte veya ikide yanlış hatırlamıyorsam ben bu kuşu nefeslendirmeye başladım. Bakın. Yürü oğlum, yürü oğlum, yürü. Ya çok rüzgar var biraderim ya. Çok rüzgar var ya. Bu kuşu da geç uçurdum. O yüzden yani e, nefessiz kuş. Kuş idmansız yani. Kuş tam anlamıyla idmanlı değil. Tam anlamıyla idmanlı değil kuş. Dostlar, videoyu durdurayım da ben bunun altına biraz kuş atayım da kız, şöyle bir kızıştıralım ortalığı. Durun bakalım. Bakın tersliyor, görüyor musunuz kuş? Hah, geldi. İnmeye geldi. Bak nereye kondu, görüyor musunuz? Hem nefessiz, bakın kuşu gidelim göstereyim size. Hem tam antrenman yok kuşta. Yani ne kadar uçurursanız uçurun, eğer kuş yavru kanadını atıp da eke kanadını diziyorsa nefessiz olur. Ama yavruluğunda uçuruyorsanız bak bu olmaz. Bakın şimdi göstereceğim size. Bakın. Kuşu görüyor musunuz? Bak. Tir tir titriyor hayvan. Bak ne kadar nefessiz. Sanki ilk defa uçuruyorum ha. Ama bunu yavruluğunda uçurmuş olsaydım ben bu hatayı yapmazdı. Gelirdi yerine inerdi buraya. Yerine inecekti. Yerine inmeye inecekti de bir taraftan rüzgar var. Bakın rüzgar çıktı. Bak bir taraftan hayvan tersliyor. Bir taraftan kızgınlıkta. Bir de kuşu dediğim gibi ben yavru kanatlarını Yavru kanatlarını dökerken kuşu uçurmaya başladım. Çünkü bir alıştırma süreci oldu bunun. Alışık değil de hayvan, bir alıştırma süreci oldu bunun. O dönemde ben kuşu uçurdum. Anlatabiliyor muyum? Ama kuş iyi kuş. Yani güzel kuş, altı dolu maşallah. İşte siz gördünüz, bakın birkaç seferini çekmeye çalıştım. Ama tam anlamıyla idmansız bir kuş. Eğer ben bu kuşu yavru kanatlarını atmadan önce uçurup nefeslendirmiş olsaydım bu kuş şimdi böyle olmazdı. Patır kütür oynardı yani hiç. Yani e, idmanlı olurdu. Şu anda kuş yarı idmanlı yani, anlatabiliyor muyum? Hatta yani şöyle söyleyeyim size, yüzde seksen idmansız bu kuş. Bu kanat ekeliğine ben uçurup taklayı döndürdüm, teke aldım. Şu anda kanat ekesi bu kuş. Yavru değil yani, kanat ekesi. Yani siz bu hataları yapmayın. Ee, bir yavru aldıysanız onu mutlaka yavru kanatlarını atmadan uçurun dostlar. Yani önceden başlatın kuşu. Hatta yani kuşunuz son dörtte, son beşte teke binmiş olması lazım. Taklayı geç dönsün yavruluğunda. Taklayı geç dönmesi önemli değil. Taklayı ne kadar geç dönerse o kadar iyi. Taklayı geç dönsün. Ama yavru kanatlarını atmadan taklayı döndürüp e, idmanını verin hayvanın. Bak, idman vermezseniz böyle yani nefessiz olduğundan, yorgun olduğundan bir de tersliyor. Yani terslemesi de bu yüzden. Bu hayvan nefesli olsa, kanatları güçlü olsa böyle terslemez yani. Taban taklayı koydun mu böyle fişeğini tutar, ip gibi çıkar yani. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun işte, dedim ya, iyisiyle kötüsüyle çekmeye çalışıyoruz dostlar. İyisiyle kötüsüyle çekmeye çalışıyoruz. Sizlerle uçurduğumuz kuşları, aldığımız yavruları, bir şeyleri sizlerle paylaşıyorum böyle kanalda. Ee, yani elimizden geldiğince, olduğu kadar olmadığı kadar. Bu video bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.